Samsun'da sevgilisi tarafından darp edilen kırk dört yaşındaki Sevda Türker'den acı haber geldi. Vücudunda seksen altı kırık bulunan talihsiz kadın yirmi iki gündür yoğun bakımda yaşam savaşı veriyordu. kırk bir yaşındaki katil zanlısı olayın ardından tutuklanmıştı.
Öldüresiye darbeden erkek arkadaşı hastaneye götürdüğünde iddiaya göre vücudunda seksen altı kırık vardı. kırk dört yaşındaki Sevda Türker yirmi iki gündür yoğun bakımda tedavi altındaydı, kurtarılamadı.
Samsun'da kırk bir yaşındaki Kenan Gündoğdu iddiaya göre eğlence mekanında çalıştığı gerekçesiyle sevgilisi Sevda Türker ile sık sık tartışıyordu. En son tartışmaları yine kıskançlık yüzünden çıktı.
Takıntılı. Harbiden takıntılı istemiş. Evlenmek istemiş. Yok, ben kız kabul etmeyince bu olay yapıyor yani.
İddiaya göre erkek arkadaş kırk dört yaşındaki kadını öldüresiye darbetti. Ölsün diye saatlerce başında bekledi. Bir gün sonra iyice ağırlaşınca hastaneye götürdü.
Olay olmuş işte. Biz hastaneye gittiğimizde sadece bize orada söylenen bir tokat attığı dedi. Olay bir tokattan da daha fazlası.
yirmi iki gündür tedavi gören talihsiz kadından acı haber bu sabah geldi. Yapılan ön otopsiye göre ölüm sebebi beyin kanaması. Gemilerde aşçılık yapan kırk bir yaşındaki Kemal Gündoğdu şiddet olayından sonra gözaltına alınmış, sevk edildiği mahkemece on yedi Haziran'da tutuklanmıştı.